Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail'in saldırılarıyla başlayan ve İran'ın karşılık vermesiyle devam eden savaşa dair açıklamalarda
Building a nuclear weapon. Your intelligence community had said they have no evidence.
Who in the intelligence community said that?
bulundu.
Your director of national intelligence.
Trump, İsrail'den hava saldırılarını durdurmasını istemenin zor olduğunu iddia ederek "Savaşı nasıl durduracağımı bilmiyorum" dedi.
It's one thing for certain countries to say, hey, I
Çatışmaları durdurmanın bir yolunu göremiyorum. Şu anda acı çeken İran ve ben çatışmaların nasıl durdurulacağını bilmiyorum. Şu aşamada İran konusunda bir karar veremem.
uh, but uh, when you're sitting on one of the largest,
İki ülke arasında en son istenecek şeyin bir kara savaşı olduğunu söyleyen Trump, İsrail-İran arasındaki bir ateşkesi destekleyebilirim ifadelerini kullandı.
we have murderers, we have uh, drug lords, we have people that we don't
İran'la bir süredir görüşüyoruz. Konuşup ne yapabileceğimizi göreceğiz. İsrail-İran hattında ateşkes olabilir. Ben ateşkesi destekliyorum. Belki de A B D'nin İran'a müdahalesine gerek kalmayacak. Bu konuda İran'a iki hafta veriyorum.
eight hundred eighty-eight murders. We've already gotten a lot.
İran'ın nükleer silaha ulaşmaya çok yakın olduğu iddiasını tekrarlayan Trump, İran'ın nükleer silah üretmeye çalıştığına dair kanıt olmadığını söyleyen istihbarat direktörünü yalanladı.
Doing a terrible job between his fires, all the houses burning down, his forest fires.
İran nükleer silaha çok yakındı. İran'ın nükleere sahip olmasına haftalar var.
Now Los Angeles. If we didn't go to Los Angeles,
Donald Trump, Cenevre'de yapılan nükleer görüşmeleri de değerlendirdi.
Agreement for peaceful.
and we're looking at doing something where
İran ile bir süredir görüşüyoruz. İran A B D ile görüşmek istiyor, Avrupa ile değil. Avrupa'nın görüşmelerden pek fayda sağlayabileceğini düşünmüyorum.